Ağız kurumasına hangi bölüm bakar? Ağız kuruluğu tükürük bezlerinin yetersiz tükürük sağlamasından kaynaklanan ve kişiyi oldukça rahatsız eden bir durumdur. Peki ağzı kuruyan bir kişi hastanede hangi bölüme gitmeli? Hangi bölümden randevu almalı? Ağız önemli bir organdır. Görevi gereği ağzın içinin sürekli olarak nemli olması gerekir. Bunun için de tükürük bezleri tükürük salgılar. Tükürük salgısı ağız ve diş sağlığı için çok önemlidir. Eğer tükürük yeteri kadar üretilmez ise ağız içi nemliliğini yitirir ve kurur. Ayrıca bazı hastalıklar ve ilaçlar da tükürük miktarını azaltır. Ağzın kuruması sonucu dişlerde çürüme, diş eti hastalıkları, ağız ve ağız içinde sıkça mantar enfeksiyonları görülür. Ağız kuruluğundan yakınan bir kişi öncelikle bir iç hastalıkları dahiliye doktoruna gitmeli. Altta yatan nedene göre doktorunuz sizi gerekirse kulak burun boğaz, romatoloji ya da diş hekimliği bölümüne yönlendirecektir.